Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli hocalarım, Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir teşkilatta ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın illerdeki en önemli temsilcisi gibi e, müftülüklerde görev yapmayı hepimize e, nasip eyledi. Buna ne kadar şükretsek azdır. İnşallah Adana müftümüz Hasan Çınar Bey'in, Ankara e, müftümüz Yusuf Doğan Bey'in emekliliğinin ardından e, bu göreve e, başlayacak olması bizim için gerçekten çok mutluluk verici, sevindirici bir husus. Hiç Yusuf hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Yani bizim yüzümüzü ak eden, göğsümüzü kabartan bir müftülük dönemi geçirdi burada. Allah razı olsun. Bundan sonraki hayatında kendisine uzun ömürler diliyoruz, sağlıklı ömürler diliyoruz. Peki, hadi bakalım. Allah hayırlı eylesin. Cenab-ı Hak utandırmasın inşallah. Güzel hizmetler yapmayı nasip eylesin.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahel alemin. Bugün yeni görevine başlayacak olan Hasan Çınar hocamızın yürütecek olduğu dini ve hayri hizmetlerde muvaffakiyetler nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bugüne kadar e, yürütülen din hizmetlerinde emeği geçen bütün hocalarımızdan hayatta olanlara sağlık, afiyet, ölmüşlere rahmet eyle ya Rabbi.
Amin. Hasan hocamızın Ankara Müftülüğü'nde samimiyetle, ihlasla, aşkla, heyecanla beklediğimiz çok güzel hizmetler yapması için, Allah rızası için El Fatiha. Ben seksen bir defa burada.
İmtihanı oradan çevirmişler. Burada bir yerde imtihana girmişler.